Lan. Oldu. Selamlar arkadaşlar, ben Eymen. Kadir 15 yazdığına bakmayın. Bu önceden koyduğum bir nick. Arkadaşlar bu kanalda Mobile Legends Bang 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 videoları göreceksiniz. Hemen o zaman arkadaşlar bugün ilk alfa deniyoruz. Yorumlara yazdıklarınızı denemek istiyorum. Bugün bir alfa deneyeceğim arkadaşlar. Ama hızlı almamız lazım. Nerede alfa? Çünkü XP çok seviyorlar ve ben almaya çalışıyoruz. Ama ilk ben XP alacağım. Hayır ben kalkan kalkan ben kalkanım ya. Orman kasılmayacağım ki. Bu hep böyle oluyor. Hayır hayır hayır. Pençe değil ya. Evet arkadaşlar. Biraz takımı delirtmiş olabilirim. Ya orman yok takımda. Öyle bir sıkıntımız var ama bence halledeceğiz. Ama arkadaşlar şimdi şöyle bir yani eğer pençe alsaydım yine kendisi pençe gözüküyor. Yani otomatik pençe aldığı için ben de pençe istemediğim için aldım.
Ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Geçeceğiz tabii ki. Son zamanlarda çok oynadığım bir oyun Mobile Legends Bang Bang. Dedim neden kanal açmayayım bunun için. Eğer isterseniz başka oyunlar da girebilir. Ama tabii isterseniz istemezseniz Mobile Legends'tan devam. Ama Mobile Legends'ı net atarım yani. Mobile Legends'ı çok bırakacağımı zannetmiyorum. Çünkü
Hedefe kilitlenildi. Beta yolda.
Alfa güçlü bir karakter arkadaşlar. Alfa'yı seviyorum. Öyle kötü bir karakter değil yani. Güzel yani böyle. Pek bir zayıf noktası da yok arkadaşlar. Orman bile kasabiliyorsunuz. Benimki direkt pençe seçmesi lazım. Biz 2 exp hallederiz ya. Ben Uranüs var orada. Ya Uran kaçıyor görmüş olduğunuz gibi. Ben kalkan almışım ama Alfa'nın aslında çok kalkana ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Da.
Böyle. Neyse. Ya bugün Alfa'yı deneyeceğim. Alfa zaten hiç oynamadım değil de çok eskiden oynamıştım. Ben unuttum biraz karakteri ama cidden güzel, sevdiğim bir karakter yani. Söyleyeyim. Bakın şöyle canımın yarısından fazlası doluyor zaten. Güzel oyuncu açıdan da. Kulesi hafiften kötü arkadaşlar. Bak, hafiften kötü değil, birazcık fazla kötü. Aslında hafiften kötü, çok da kötü değil kule alması.
Takip protokolünü başlat.
Ama cidden Alfa sevdiğim bir karakter yani. Ama her seferinde de kaçmayı başarıyorlar benden. Böyle bir sıkıntı var yani.
Alfa'nın yolundan başka bir yol yok.
Hayır hayır hayır. Ölmeyelim. Gerçi ölmem ya. Bakın arkadaşlar üstte bile ışınlamıyorum. Sadece burada yenilenmemi bekliyorum. Evet, ormanımızın olmaması
Kodlamam böyle.
sıkıntı, cidden sıkıntı. Hafif sıkıntı falan diyemeyeceğim. Evet, normalde EYMOŞ kanalı var benim. Ama ona böyle videolar yüklüyorum. Müzik konseptine aykırı olduğu için ben de böyle bir kanal açmaya karar verdim.
Başarısız bir İnfaz protokolü başlat.
Biraz kaçıyorum ama sıkıntı yok bence.
Etten ve kemikten hiçbir varlık beni durduramaz.
Evet, geber artık. Öl artık kanka. Ha, öldü. Çok, çok şükür. Yani canım azaldı bayağı. Üste gidelim.
Beta, takip protokolünü
Arkadaşlar eğer videoyu severseniz
Bir insan değil,
abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ben niye ortadan gidiyorum onu da anlamış değilim. Zaten oluyor böyle. Kafa karışıklığı. Ama olsun, hemen eksi geri dönüyoruz.
Etten ve kemikten hiçbir varlık beni durduramaz.
Bak bak. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Rakipleri kaçabiliyor. Rakipleri ne olursa olsun kaçabiliyor. Bak bak bak. Bak o kadar hasar verdim boşuna mı dedirtti yani şu anda bana.
Ama hasar açısından güzel. İki kişi takılıyorsanız mesela orman alırsınız mesela bunu ama yani bu benim düşüncelerim tabii. Sizin düşünceleriniz bambaşka da olabilir. Kalkan açtım. Ama 2'ye 1 adamlık mıdır? Neyse. Ama ben de hızlı kaçabiliyorum.
Kodlamam böyle.
Şuradan arkadaşlar kule altı bekleyeceğim biraz. Ne yapalım yani. Üstüne düşünüyorum ama çok doğru. Oyunda oynama hatalarım olabilir. Çünkü ben bu oyunu yıllar önce oynadım. Şimdi yeniden başladım. Ben hatalarım falan olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın ve aşırı büyük bir hatam varsa yorumlar açıksa yorumlara yazın. Evet, bu sefer kaçamadı. Güzel. Dövüyoruz arkadaşlar. Hop, hoppala.
Bir rengi asla ikiletmem. Kodlamam böyle. Benim numaram 0. Ama biliyorum ki tek model ben değilim.
Yani siz de Saber'la Alpha'yı çok benzetmiyor musunuz? Muhtemelen benzetmiyor da olabilirsiniz. Ama ben ikisini de çok severim ve ikisi de bence güçlü karakterler. İyi de oynarım yani. <laughs> Bence. Bak bak bak. Nasıl kaçtı ya? Ben niye yenilenme açtım ya?
Acınası yarı. İnfaz protokolü başlasın.
Kule altı da kesemediğim için çok hızlı kaçıyorlar arkadaşlar. Tek sıkıntı bu. Başka hiçbir sıkıntısı yok Alpha'nın. Çok hızlı kaçıyorlar. Bak şimdi de ben öleceğim mesela. İyi kaçabiliyorlar çünkü. Kontrol edemiyor sürekli bir yerleri. Ama seri katil unvanını da alabiliyoruz. Ben mi aldım? Görmedim ama.
Hareket senkronizasyonu tamamlandı.
Bu kanalı severseniz devam ederim. Ederim de muhtemelen. Zaten ederim de. Yani daha da sık video atmamı isterseniz atarım.
Hazırlıklar tamamlandı.
Ne olsa yapacağım iş kolay arkadaşlar. Gideceğim. Bir tane ekran kaydı başlatacağım. Sonra onu yayınlayacağım. Bu emek vermediğini itiraf etti.
O zaman X'ten gidiyorum.
Güncelleme zamanı gelmiş.
X'ten gidiyorum yani. Gelsin. Bak bak. Bak. Hızlı kaçıyor bak. Bak. Kaçamadı bu sefer.
Kodlarında merhamet yok.
Evet. Estes miydi bunlar? Onu da öldürdüm.
Benim numaram 0.
Karakterlere çok hakim değilim açıkçası arkadaşlar.
Model ben değilim.
Böyle birazcık bir <laughs> aptallık etmiş olabilirim. Adamı kule altında dövmeye çalıştım. Ama olsun, onlar da olur. Olur öyle şeyler ya. Çok sıkıntı etmemek lazım diye düşünüyorum. Evet, ben bu Uranüs'leri anlamıyorum hiç. Hep alıyorlar ama ben lan niye bastım ne? Hep alıyorlar ama ben bir türlü Uranüs yani oynayamıyorum. Ve çok özelliği de var mı ki Uranüs? Ben XP'den devam. Ama çok kalabalıklar.
Arınma gecesini duymuş muydun şoför?
Var mı 1v5 olsa? 1v1 olasılığı falan yok gibi. Ama tabii bu şekilde kesmeye deneyebiliriz ve güzel. Evet, olmadı. Olsun. Bak bak bak. Nasıl kaçıyor gördünüz mü? Hani tilt diyemiyorsunuz, rakibi kaçıyor adam. Hem çok güçlü olsa kule altına girdim. Ya bu cidden aptalca bir şeydi. Ben niye kule altına giriyorum? Arkadaşlar lütfen yorumlarda falan. Kötü oynuyor olabilirim. Ama bu iyi oynadığım anlamına gelmez. Kötü oynuyor olabilirim ama bu yukarıda toplanmışlar zaten, saldıralım. Yok. Layla'ya değil ya, oraya. Bence. Adamların hepsi toplanmış. Biz de hepimiz toplanmış. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Ben kule altında kendim... Ya yine niye ona bastım? Ben kule altında kendim öldüm. Öldüremediler beni.
Hazırlıklar tamamlandı. Alfa savaşa hazır.
Evet, Uranüs ortadan gidiyor. Bakın ama biz bence çok daha öndeyiz şu an. Bu durumda bak. Bak hepsinin milimlik şeyi var zaten.
Benim numaram 0. Ama biliyorum ki ilk model ben değilim.
Kestik. Kuleyi kestik. Kuleyi kestik ne ya? Kuleyi yıktık. Pardon pardon pardon. Hep kuleye bulaştık zaten. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Ve yıktık. Güzel. Güzel güzel. Ve zafer. Bak burada Victory yazıyor. Sonra diyorum ki İngilizce mi? Ama bak ya burada kalan her şey Türkçe. Bir garip yani. Zafer diyor mesela. Fena değiliz arkadaşlar. Bakın 7.5 almışız. Evet arkadaşlar, bugün alfa denedim sizinle. Umarım beğenmişsinizdir videomu. İlk videom. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.